Ne oluyor ya? <clears throat> Dikkat et. Vay, vay, vay.
Ay.
Ah, vallahi her şey düşünülmüş. <laughs> Ay arkadaş. Oo, yatağa bak. Yatak benim.
Ay, ne yapıyorsun?
Yatak benim.
Atakan. Atakan.
Benim, benim. Hiç, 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 hiç.
Nerede senin ya?
Ya ayıp be, ayıp.
Niye ayıp?
Ne?
Sana ayıp.
Dün gece yatakta sen yatmadın mı? Sıra bende.
Otelde kalacağımızı bilmiyordum ama.
Ee, o da benim şansım. <laughs> Var ya ben burada bir uyurum. Rahat rahat şöyle oh.
Ya sen bu takım elbiseyle nasıl rahat uyuyacaksın acaba?
<laughs> Uyurum, uyurum. Bak, bak çanta göndermişler. Bak bakayım şunda ne var?
Aa.
Heh. Bak bak var mı pijama bak.
Kıymet teyze.
Annem her şeyi düşünür. Bak bakayım içine.
<clears throat>
Heh. Güzel o da ha.
Ee, şey Şey var.
Ne? Ne var?
<clears throat> ee, şey işte gecelik.
Ne? Bakayım.
Ay Atakan.
Ne ya?
Lala.
Tamam yok bir şey. Aa.
Pijama var. Sana pijama yollamış. Onu ben giyeceğim.
İyi tamam giyin. Giyin. Bir şey mi dedik? Giyin.
İyi tamam.
Tamam.
Tamam o zaman.
İyi hadi.
Hadi hadi.
Ne ya?
Ne ne ya?
Tamam giyin işte.
Çekil çekil.
Tamam.
E tamam.
Buyurun.
Ha sağ ol.
<clears throat>
Ay. Ama ay ne kadar ağır. Ay ne kadar ağırmış. Füsun.
Füsun.
Kız Füsun, annem.
Ay,
Ay ne oldu?
kız, ödümü kopardın. Sen nereden bu saatte?
Gülleciye baktım. Aa, bunlar da Atakan'ın. Kalan dedi Feyyaz ben getireceğim. Sen?
Hiç.
Canın mı sıkkın?
Yo.
Yok ben anlarım. Kim üzdü benim güzel annemi? Ne oldu?
Yok kızım bir şey. Hadi yardım et de şu abinin şeylerini içeri kaldıralım.
Ya zaten oteldeler. Yarın yaparız. Gel çay demleyeyim.
Kızım bir geceliğine gittiler. Yarın iş güç var. Haydi yavrum.
İyi ne yapacağız?
İşte şu yatağı içeri alacağız.
Ay Füsun nakliyatı ya.
Yavrum lütfen.
Tam tek başına kalma şunları çıkarım geleyim.
Tam ben nasıl kaldırayım bunu? Kaldıramadım zaten.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Güzel, yatak rahat ha.
Çok.
Ee, istersen giderim ha.
Hı? Ne?
Yani, yani bir yerde yatarım.
Nereye?
Ee, küvet de olur. Geniş, rahat görünüyor. Orada da uyuyabilirim. Yani sen rahatsız olma da.
Yo yo yo. Yo.
Ha. Ha.
Hı?
Zaten yastık sınır. <laughs>
Evet.
O zaman hadi mi?
Hı? Hay. İyi geceler.
İyi geceler.
Hı? Ee, bu farklı. Bu şey... E, nereden kapanıyor? Bu otellerde çok karışık oluyor. Hiç, hiç çözemedim yani.
Yandan.
E yok.
Yan yan. Buradaki öyle.
Nasıl?
Bak o şeyde.
Burada.
Ha şeyin arkasına kalmış. Bak şuraya uzan. Arkasına denk geliyor. Elini at oraya doğru. On.
Telefon.
Efendim Mihran.
Ato ne haber abi?
İyi abi senden.
Selma orada mı?
Yo niye?
Orada buluşacaktık da arıyorum açmıyor.
Yok burada yok Mihran. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok abi, e, dükkana döndü herhalde. Tamam ben arayacağım seni.
Bir şey koyayım ben.
Otellere yolladın. Evini sattın, düğün yapacaksın. Vallahi var ya, oy bu hayatta Atakan olmak varmış.
Ne yapayım kızım? Nikah kıyıldı, düğünü mü yapmayayım?
Hep dört ayak üstüne düşüyor Atakan.
Deme öyle, abin o senin.
Üf, ne abi öyle abi mi olur? Sürekli tersleyip duruyor.
Füsun.
Öyle yalan mı?
Kızım zaten canım burnumda, haydi.
Bak, niye?
Yok bir şey, canım sıkıldı.
Evi satıyorsun diye mi? Sen burada kahırlanıyorsun, adam otellerde umurunda değil. Atakan.
Allah'ım sen büyüksün. Haydi yavrum.
Ne hadi?
Kızım içerideki eski yatağı çıkaralım ki şunu koyacağız.
İyi tamam. Sen elleme zaten dertlisin. Gel otur ben halledeceğim.
Yok sen bunu tek başına yapamam. Ben kıyamam sana.
Hadi hadi gel otur ben halledeceğim.
Canım benim.
Gel gül. Ne kıyamayacaksın gel. Gel. Üzgün görünüyorsun sen.
Üzgün mü?
Hı. Ne oldu?
Yok bir şey.
Oy. Gideyim halledim geleyim. Bana bak. Sen aşk acısı çekmiyorsun değil mi?
Ay kız tövbe daha neler. Hadi kalk yatağa çıkar yatağı. Ağzından çıkan şeylere bak ya tövbe bismillah.
Ne oldu niye?
Ya yavrum hadi sen yatağı çıkar ben buraya gidiyorum.
Tövbe yarabbim.
Ağzından çıkan şeylere bak. Tövbe yarabbim ya.
Bu ne ya?
Ablam insan değil protokolü.